Elfas. Anlat. Her şeyin arkasında Goran Lursic. Onun arkasında da menajer var. Ben birleştirmezsem başkası birleştirir o roketi. Bulurlar başka birini mutlaka. Çok paralar var. O gün silah ticareti sırasında... ...Ivan... ...roketin parçalarını getirdi. Doğru mu? Evet. devamı da yakında yollayacaktır. Sen Abdullah ne zamandır tanışıyorsun? Bunun cevabı bazılar mı üzer ama. Sen söyle söyle. Yıllar önce bir iş yapmıştık. İki tane Özel düzenekli bomba yapmamı istedi benden. Bombalara isim bile verdirdi. Siyah araba ve kırmızı araba. Hiç unutmuyorum. Bilmiyorum, anlarız mutlaka. Siyah araba, kırmızı araba. Ben hiç böyle bir şey duymadım. Nerede kullandınız o bombaları? Gülmeyeceksin. Nerede kullandınız o bombaları diyorum sana. Kızdırma uzun bir oluyor? Çekil kenara. Ne oluyor diyorum ya? Çekil kenara. Aldığın her nefesi fırsat bil. Ot değilsin, yeniden bitmeyeceksin. Ne yapıyorsun? Ne mi yapıyorum? Bu adam vatanımıza saldırdı. Stadyumda bir sürü masum insanın canına sebep oldu. Hala bu nefes alacak mı? Bir sakin olur musun lütfen? Yıldırım abi, bir sakin olur musun? yapmamız gerekiyor mu? Bilmiyorum. Durun bir dakika durun. Bak öfken bu şekilde dinleyecekse tamam sık ben de gebertmek istiyorum bu herifi. Ama bir işimize yarayacak mı bu adamın ölüsü? Bir düşün. Abi bak ne yaparsan yap ben senin yanındayım. Ama belki de bu sayede başka canlar kurtaracağız. Bir düşün pişman olacağım bir şey yapma. Yıldırım abi yapma kötülük edeni affedebilirsin. Ama vatana kötülük edeni al. กลักลับ Ne diyeceksen de Türkoğlu. Öyle uzun uzun bakışlarından bir şey anlamıyorum ben. Neden sıktın adama? Sıktım. Sıkarım da. Çünkü bu adamın bu topraklar üstünde nefes alması haramdı. Çok bile yaşadı o. Bunu ben de biliyorum. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de bize bir şey anlatacaktı. Aldık bilgiyi. Daha ne alacağız? Öğrendik öğreneceğimizi. Bilgisayarcı. Sen sesleri kaydetmedin mi? Ettim abi. Ya bunu ben de kaydediyorum zaten. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de başka bilgi verecekti bize. Ne bilgi verecekti? aldık alacağımızı da. Benden iyi mi biliyorsun sen? Ya üç gün beklesen ölürüm. Ya, ya bir sus! O adam var ya. Benim karım o adam yüzünden öldü. Sus. Zahir vardı ya, komiserin sorguladığı. Hı. İlaçları falan biliyordu. Ee, onu bir sorgulamak lazım. Biz Gaziantep'te sorguladık onu. Ne biliyorsa anlattı bize işte. Adamı maşo olarak kullanmışlar Ali. Ne istiyorlarsa yapmış. Haptor'la hiç iletişime geçmemiş bu arada. Bu yanında bir herif var ya Haptor'un, Efraim mi? Efraim'le iletişime geçmiş sadece. Anladım. Ee, tamam. Bir de bu Halit var. Belki kullanmamız lazım. Ee, ne yapsak o halet Aslında şöyle bir durum var. Halit ile Goran'ın iletişimi olabilir. Ya sonuçta dijital paraları ona verdiler. O da Haptor'a götürecekti. Sen onun arkadaşının yerine geçtin. Yani bence Halit'i bir daha konuşturmakta fayda var. Değil mi abi? abi Tamam. Ee, hadi gidelim bakalım.